Her zaman söylemişimdir. Ezberleri bozmak için farklı açılardan bakmak gerek. Yeni bir şey yakalamak için yeni bir bakış açısı gerek. İşte hatchback kavramına ezber bozan yepyeni bir bakış açısı. Yeni Egea Hatchback. Güçlü, dinamik, çekici. Bildiğiniz hatchbacklere kıyasla daha kullanışlı, geniş iç hacmiyle daha konforlu. Üstelik otomatik fren yapabilen çarpışma önleme sistemiyle daha güvenli. Hatchbackler kullanışsızdır, dardır, bagajları küçüktür diyenlerin ezberleri bu otomobille artık tarih olur. <laughs> Unutmadan, bu kadar iyiyse pahalıdır diye düşünüyorsanız, düşünmeyin. O Fiat Egea. Artık bakış açınızı değiştirmenin zamanı geldi. Yeni Fiat Egea Hatchback. Ezber bozan hatchback.